Basit bir örnek vereyim size. İlahiyat öğrencileri çok iyi bilir. Allah'ın sıfatlarını anlatın dendiğinde ne hangi sıfatlar zikredilir? Değil mi? Allah alimdir, öyle değil mi? Ama semi ve basirdir. Aslında mantıksal olarak düşünseniz saçma. Niye? Çünkü sem ve basar görme ve işitme demektir. Görme ve işitme e, esas itibariyle bir bilme aracıdır. Duyusal bilmeyi görerek ve işiterek biliriz. E zaten alim dedik, gerek yok ki. Ama ulema ısrarla e, işiten ve gören sıfatlarını ipka ediyor. Orada tutuyor. Oysa bilen, mantıksal olarak bilen demek yeter. Niye antropomorfik e, sıfatları orada muhafaza ediyor? Çünkü öyle akımlar var ki onları muhafaza etmediği takdirde Tanrı buharlaşıp uçmak durumuna e, geliyor haklı olarak. Yani onlar açısından bakarsanız, yani diyor ki Allah nerede diye sormuşlar, öyle bir hikaye vardır. E, yerde mi diyor? Yerde değil. Gökte mi? Gökte de olmaz. Sağda mı? Yok. Solda mı? Sen yok diyeceksin de dilim varmıyor demiş. Şimdi kelamcı Allah'a bir yer